Başla.
Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bir domino yaptık. Benim harflerimi gelin göstereyim size.
Evet.
Şuradan hemen geçeyim. Arkadaşlar S ve E. Selim Eymen. Görünüyordur inşallah. S ve E arkadaşlar.
Bakalım hepsi yıkılacak mı? Evet. Bakalım hepsi yıkılacak.
Şimdi domino ile yıkmaya çalışacağız. Hepsi yıkılacak mı? Sizlerle beraber test edeceğiz. Yanımızda da babam Yavuz var.
Merhaba.
Selim'in S'si arkadaşlar. Eymen'in E'si. Böyle yaptım. Böyle daha iyi görünür. S ve E arkadaşlar. Fark ettiyseniz arkadaşlar. Bak kutuyu gösterir misin? Arkadaşlar Jenga'dan yaptık. elli dört parçaydı. Biz iki kutu kullandık. Değil mi baba?
Evet.
Biz iki kutu kullandık. İki kutu yani bu kadar oldu.
Tamam, hadi başlayalım. Evet.
Arkadaşlar başlayalım. Ben telefonu babamı iletiyorum.
Dur baba dur.
Durdum canım. Durdum.
Dur abi. Göster. Gel, ben de geleceğim senin yanına.
Tamam.
Nasıl geleyim?
Gelebilir. Gelebilirsin, tamam. Abini çekeyim. Bak kendi yatağına çek, oradan gel.
Arkadaşlar Sina. Arkadaşlar başlıyorum.
Nereden yıkacaksın Selim?
S'den başlayıp E'ye doğru.
Tamam hadi. Ben ben yukarıdan çekeyim bakayım.
Başlıyorum arkadaşlar. Arkadaşlar vurdum bakalım.
Ben de bakayım.
Uhu.
Köşe kaldı.
Ay oldu. <laughs> Arkadaşlar göstereyim, S ve E bu hale geldi. Arkadaşlar ben bunu böyle yapıştırarak yaparım bir dahakine. Oldu ama. Arkadaşlar oldu.
Güzel oldu da.
Evet.
Şimdi Tarık Sina yapmayı deneyeceğiz.
Evet arkadaşlar.
Tamam. Tamam Selim, hadi kapat videoyu.
Kaç arkadaşlar bu kadar. Bugünkü videomuz bu kadar arkadaşlar.
Bak bak bak.
Hadi şimdi Tarık Sina'yı.
Gö- görüşürüz. Bay bay.
<laughs>